Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün size oldukça hoş bir model anlatımıyla geldim. Modelim 5 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben 3 model üzeri anlatımımı yapacağım. Bunun için şişime 14 ilmek model için attım. 2 ilmek de kenar ilmeği ekledim. 5 ilmek ve katlarını bıraktıktan sonra artı 4 ilmek eklemeniz gerekiyor veya eksi 1 ilmek eklemeniz gerekiyor. Yani bir ilmek eksik bırakmanız gerekiyor veya modelin tam düşmesi için. İlk sıramızı örerek başlayalım. Kenar ilmeğini aldım. 4 ilmeğimi bu şekilde ayırdım. 2 ilmeğimi ilk 2 ilmeğin önünden, bu iki ilmeğimin hep önden alınması gerekiyor. Bu şekilde ilmeklerimin yerini değiştirdim. Şimdi dördünü de düz örüyorum. Buradaki ilmeğime gelince onu örmeden şişime aldım. Üstüne bir ilmek doladım. Aynı şekilde bu ilmeklerimin de yerini değiştiriyorum. Dördünü de düz olarak örüyorum. Beşinci ilmeğimi de boş olarak şişime aldım ve bir ilmek üstüne doladım. Aynı şekilde ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Dördünü de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Örgümün arka yüzüne gelince buradaki 4 ilmeğimi ters örüyorum. 4 ilmeğimi ters ördüm. İpimi öne aldım. Örmeden aldığım ilmeğimi ve üstüne doladığım ilmeğimi tekrardan şişime örmeden alıyorum. Ve bu şekilde bir ilmek daha üstüne dolamış oldum. İlmeklerimi ters örüyorum. İpimi öne aldım.
İlmeklerimi örmeden şişime alıyorum. İpim öndeyken ters ilmek ördüğüm için dolama yapmış oldum ilmeklerimin üstüne. Örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi düz örüyorum. Buraya gelince örmeden şişimi aldım. Tekrar bir ilmek doladım. 4 ilmeğimi ördüm. Bu ilmeğe gelince örmeden şişimi aldım ve bir ilmek daha doladım. Kenar ilmeğiyle sıra sonuna geldim. İlmeklerimi ters örüyorum. İpimi öne aldım. Tekrardan aynı şekilde bir ilmek doladım buradaki ilmeklerimin üstüne. Örgünün ön yüzündeyiz. İlk sırada ilmeklerimizi bu tarafa doğru kaydırdık. Şimdi aynı ilmekleri bu defa tekrar önden bu tarafa kaydırmam gerekiyor. Bu iki ilmeğin her zaman için üstte olması gerekiyor. Önce üçüncü ilmeğimi örüyorum. İlmekleri elimde tuttum. Dördüncü ilmeğimi ördüm. Ve ilk iki ilmeğimi şişime aldım. İkisini de düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Buradaki ilmeklerimi hepsini beraber tersten ördüm. Topladım. Ters olarak ördüm. Aynı şekilde önce üçüncü ilmeğimi örüyorum. Sonra dördüncü ilmeğimi ve ardından ilk iki ilmeğimi.
İpimi öne aldım ve üstüne doladığım ilmekleri hepsini bir defada topladım. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde birinci modelimiz bitti. Örgünün arka yüzünde 4 ilmeğimi, pardon, arka yüzündeydik. Ters örmem gerekiyor bunları. Şimdi 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi öne aldım. İlmeğimi boş olarak şişime aldım. İpim önde olduğu için ters ilmeğimi ördüğüm zaman bir ilmeğim dolandı zaten. Yani amaç burada ilmeğin üstüne ilmek dolamak aslında. Nasıl rahatınıza geliyorsa. Ön yüzdeyiz. İlmeklerimi düz ördüm. Aynı şekilde ilmeklerimi şişime boşaldım ve bir ilmek daha doladım. 4 ilmeğimi düz örüyorum ve ilmekleri alıp şişime tekrar üstüne doluyorum. Bir ilmek. Örgünün arka yüzüne geldim. 4 ilmeğimi ters örüyorum. İpimi öne aldım. İlmeğimin üstünde 2 defa doladığım ipim var ve bu üçüncüsü. Aynı şekilde devam ediyorum. Bu şekilde bir ilmek daha doladık. Örgünün ön yüzüne geldim.
Üçüncü ve dördüncü ilmeğimi ilk iki ilmeğimin önüne alıyorum. Dördünü de düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Buradaki ilmeklerimi de ters olarak topluyorum. Tekrar ipi öne aldım. 3 ve 4. ilmeğimi birinci ve ikinci ilmeğimin önüne aldım. Hepsini düz olarak örüyorum. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. İlmeklerin yerini çevirdiğimiz için ilmekler üst üste gelebiliyor. Ona dikkat etmek gerek. Örgüm bu şekilde. Küçük bir parça çalıştık. Burada çok iyi anlaşılmayabilir. Umarım modeli anlatabildim. Burada örülmüş hali. Örgünün arka yüzü bu şekilde oluyor. Ön yüzü de bu şekilde. Kabartmalı bir model. Gayet hoş bir model. Çeyizlik yelekler için de birebir olabilecek bir model. Örmeyi düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.